Herkese merhaba, ben Nağni. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle TikTok'ta gördüğüm bir videonun içeriğini anlatacağım, çekeceğim, bir şeyler yapacağız. <laughs> Hazırsanız başlayalım. Şimdi önce e, TikTok'ta gördüğüm, daha doğrusu TikTok, Instagram, Twitter, herkesin böyle birbirine yolladığı bu ne lan falan böyle dediği, aslında kızların kendi kendine arasında konuştuğu e, bir akım, challenge, bir deney, bir kör olma e, serüveni. Hemen onun videosunu şuraya bir koyalım. Hemen onu bir izleyelim önce. Sonra zaten anlayacaksınız ne olduğunu. Evet, videoda gördüğünüz gibi e, iki kadın da gözüne bir şeyler sürüyor. Biri kör olma <laughs> tehlikesiyle karşılaşıyor. E, bana da çok yollayan oldu. Bu ne biliyor musun bilmem falan diye. Biri eyeliner, biri sürme. Şimdi burada e, ben de bilir kişi <laughs> olarak, tabii çok bilir kişi olduğum için hemen eyeliner ve sürme arasındaki farkı hem size göstereyim hem de ben de hayatımda ilk defa bir sürme deneyi yapayım istediğim için bir sürme ve bir eyelinerla karşınızdayım. Gittim sizin için sürme aldım. Hani bu gözün içine çekiyor da hiç kör olmuyor, hiçbir problemi olmuyor ama eyeliner sürdüğü zaman kör oluyor vesaire falan ya işte hani onun için e, sürme aldım. Deneyelim, hem de sizi bir bu konuda aydınlatayım istedim. Öncelikle videoda ilk... Oh, shit. Dökülen bir şeymiş. Videoda ilk gördüğümüz kadın gözüne sürme çekiyor arkadaşlar. Ee, benim bulduğum, yani İstanbul çevresinde bulduğum en orijinal sürme bu. Gittim kendim aldım. İnternetten sipariş vermedim. Ee, içinde şöyle bir kartla beraber çıkıyor. Ee, bir şey bir şey işte. Arapça bir şeyler bir şeyler. Öne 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 öne. Hmm, iki bin yirmi beşe kadar bu sürmeyi açtıktan sonra kullanabilirmişim. Aldığım yerdeki kişi bunun gerçek orijinal bir sürme olduğunu söyledi. Nasıl kullanacağımı da kadın anlattı. Buradan kendisine teşekkür ediyorum. Şimdi videodaki ablamız gözüne sürme çekiyor. Sonra bunu herhalde yabancı, yani e, yurt dışındaki insanlar da normal eyeliner ile yapabileceklerini zannedip gözün iç kısmına eyeliner sürüyor. Ve e, gördüğünüz gibi o videodaki gibi kör olma tehlikesi, gözün her tarafının simsiyah olması vesaire. Şimdi ikisinin arasındaki fark şu. E, benim elimde bir eyeliner, bir sürme var. Şimdi eyeliner gözün üstüne çekilen bir şey ya da dip liner artık e, neyse. Arkadaşlar bunun içinde olan maddeler göze zararlı maddeler. Gözün içine girdiği zaman sizi rahatsız edecek maddeler. Aynı şekilde rimelin içinde de aynıları var. Bu yüzden e, Eyeliner gözün içine çekilmez. Ama sürme gözün içine çekilebilir. Özellikle sürmeyi sadece e, kadınlar değil, eskilerden beri erkekler, çocuklar bilmem ne, özellikle göze de iyi geldiğini söylüyorlar. Şimdi önce e, eyeliner'ı sürmek istemiyorum. Eyeliner bildiğiniz eyeliner. E, şöyle göstereyim. Bendeki neymiş? Farmasi'nin bir eyeliner'ı, ince uçlu. Arkadaşlar bu gözün içine sürülecek bir şey değil. Aklı olan zaten bunu gözünün içine sürmez. Hani gözünüzün içine sürme çektikten sonra dışına da bir kuyruk vermek isterseniz diye e, olabilir diye düşünüyorum. Ama bizim bugünkü konumuz tamamen sürme. Sürme nedir? Nasıl sürülür? Sürme niye sürülür ve ne zamandan beri sürülür? Hemen ondan başlayalım. Aslında sürme ilk çağlardan beri, ilk çağlardan beri dediğimiz Peygamber Efendimizin zamanından beri, hatta Peygamber Efendimizin de kullandığı söylenilen, rivayet edilen, doğrudur değildir ona ben bir şey diyemeyeceğim. Ee, bir göz süsü diye geçiyor. Aslında tamamen sağlık için kullanılan bir şey. Sürme, e, çölde yaşayan insanların güneşin dik açılarından korumak için gözlerini ve çölde seyahat ederken, yol alırken ya da yaşarken daha rahat görebilmeleri için kullanılan, gözün tamamen sağlığı için kullanılan bir ürün. Ee, ilk başlarda kömür karasıyla yapılıyor. Daha sonra badem, e, bildiğimiz bademin e, ateşte ısıtılarak bademin isiyle yapılıyor. Ve tamamen göz sağlığı için tavsiye edilen, yatmadan önce gözün içine çekilip uyunması, sabah uyandığı zaman da e, o kalıntıyla güne devam etmek. Ama tabii ki şu an e, kozmetik devrimleriyle beraber sürme bir süs olarak da kullanılıyor. Zaten biliyorsunuz Osmanlı'da ve Türk e, tarihinde de işte efendime söyleyeyim sürmeler, e, şu tutacak yerini temizleyeyim bu arada. Sonra sürmeyi anlatacağım size. Sürmeler, e, belli başlı üzümlerden, kırmızı üzümlerden, e, kırmızı biberlerden işte yanak ve dudak boyası yapılması. Bunlar tamamen doğal makyaj ürünleri olarak kullanılıyor. Şimdi benim sürmem şu şekilde. Böyle bir çıbığı çıktı içinden. Hayatımda hiç sürme kullanmadım. İlk defa kullanacağız. Ee, kadın gözün içine koyup çekiyor. Biz de onu yapacağız. Ama öncelikle şunu söyleyeyim. Bana bunu satan kadına şunu sordum. Benim gözlerim aşırı hassastır. Duman, sıcak, makyaj, rimel, eyeliner, eyeliner biraz gözümün içine kaçsın direkt kızarıyor, ağlıyorum, şapır şapır dökülüyor. Hanımefendiye sordum. Ben bunu dedim gözümün içine cırt diye çeksem yanar mıyım, gözüme bir şey olur mu? Olmaz dedi. Bence asıl sürme sanki bu plastik çubuklarla değil de daha böyle tahtamsı bir şeylerle sürülüyormuş gibi ama tabii benim bulabildiğim bu. Hemen videoyu görünce e, çekeyim istedim. Şimdi süreceğiz bakalım. E, önce şöyle söyleyeyim.
Toz sürme, krem sürme olarak ayrılıyor. Benimki toz sürme. Ee, biraz dağılan bir arkadaş bu. Aldığım yerdeki kadın batırıp sürebilirsin ama daha iyi bir sonuç almak istiyorsan zeytinyağıyla e, çubuğunu ıslat, batır çıkar ve öyle sür dedi. Şimdi zeytinyağıyla sürmek yemiyor arkadaşlar. Şimdi yalan söyleyemeyeceğim. Bu arada bu her yere dökülüyor. Şöyle temizleyeyim. Üstüme kurulayım pis bir insan olduğum için. Makyajımı yaptım. Hani öyle boş boş sürme süreyim istemedim size. Şimdi önce e, bu arkadaşı batırıp çıkaracağız. Üstündekiyle gözümüzün içine böyle koyup çekeceğiz. Bu videodaki kadın böyle ileri geri, ileri geri yapıyor ama hani bu benim şu an yapabileceğim bir şey değil. İlk defa deniyorum. Gördüğünüz gibi şöyle bunu batırıyorum. Şöyle. Sanki bence böyle de sonuç verirmiş gibi ama fazlasını alayım mı bilemedim. Bence sürme çok iyi bir şey ya. Yani güzel gözde çok güzel durmuyor mu? Ben bayılıyorum. Şimdi bu arkadaşı hallettik. Bu arada bu çok dökülen bir şey. Ee, döküldüğü yerde iz bırakan bir şey. Hmm, nasıl söyleyeyim, öyle kolay geçen, kolay temizlenen bir durumu yok. Şimdi bakalım gözden nasıl temizlenecek, onu da çekerim. Hazır mısınız? Önce bir böyle çekeyim. Sonra yanımda zeytinyağlı bir mendilim var. Çubuğumuzu artık bu ne zıkkımsa zeytinyağlı mendille de ıslatıp tekrar çekeriz. <laughs> Çok korkuyorum. Şimdi bunu gözümüzün içine anın. Gözümü böyle yapıyormuşum. Bunun doğru uygulama şekli olduğundan şu an hiç emin değilim. Tabii ki yanımda concealer var. Ee, sürdükten sonra abi gözümde bir yanma yok. Sadece şu an toz olduğu için ve gözümdeki sıvıyla birleşmeye çalıştığı için e, siz gereğinden fazla siyah görüyorsunuz ama şu an bende öyle bir şey yok. Görmemde etmemde bir sıkıntı şu an yok. Ama sanki olabilir gibi. Bilemedim yani, hani hayatımda böyle bir <laughs> egzantrik bir olaya gerek var mıydı? Şimdi bunu birkaç kere yapıyorlar. Bir daha denemek istiyorum.
Allah bunu her gün çekenlere sabır versin. Gözümü çıkarmaktan korkuyorum. Gözümün içindekilerin ne olacağından korkuyorum şu an. Ee, yanma yok. Gözünüzü rahatsız eden bir durum yok. Ama sanki bir de ıslatıp denemek lazımmış gibi geliyor bana. O yüzden e, şu an zeytinyağlı mendilimle ıslatıyorum. Bir de bu tarafına deneyelim mi? Evet, olay zeytinyağındaymış. Hmm, evet. Şimdi olayımız şu, ben zaten gözümü böyle kaldırıp şuradan tutup iç kısmına zaten kalem çekerim ve severim de görünüşünü. Ee, ilk defa sürme deniyorum. Çünkü sürme alt üst hepsi bir arada kullanılıyor. Ve kadın bana şunu söyledi. Ee, birkaç kere bu işlemi tekrar edersen sürme tam oturur dedi. Ama şu an fark ettiniz mi? Her yerim sürme tozu. Yani üstüm, başım falan, bacaklarım, bacaklarım, masa örtüsü, her yerim sürme tozu. Gözümün altını temizleyeyim. Ee, ikisinden de birer kere daha geçelim istiyorum ki tam otursun. Ben batırıyorum. Fazlasını alıyorum. Şöyle içine bırakıyorum. Yağlı güreşler hazır. Hemen tekrar yağlıyorum. Şöyle. Tekrar batırıyorum. Fazlasını alıyorum. Şimdi bu gözüme tekrar yapacağım. Sonra e, gözümün altını üstünü temizleyip artık rimelimi falan sürebilirim diye düşünüyorum. Sürme bu. Görüntüsü bu. Ben şöyle hafif kuyruk falan yaptım ama şimdi bunun bir e, altını üstünü bir temizlemek lazım.
Nasıl görünüyor? Yani aynı görüntüyü kalemle de elde edebilirsiniz tabii ki. Ama hani kalemlerin içindeki bıdı bıdılar gözünüzü yakar eder. Ona bir şey diyemem. Çok yoruldum. Bu sürme sürmek çok yorucu bir şeymiş. Yani görüntü çok güzel. Yani ben zaten bu görüntüyü çok seviyorum. Ama ben aynı görüntüyü kalemle de çok rahat yapabiliyorum. Hatta şu göstereyim hemen. Dağıldı buralar. Buralar bir dağıldı. Şimdi gözümü zaten şöyle tutup ben her tarafına kalem sürebiliyorum. O yüzden benim ekstra bir hani kalem varken ekstra bir şeye ihtiyacım yok. Ama ben heves ettim, alırım, kullanırım, denerim. Ee, ne bileyim ben hoşuma da gitti falan derseniz alın yani. Yirmi lira bu arada fiyatı. Fiyatını söylemeyi unuttum. <laughs> yirmi lira. Şöyle kapatayım hemen. Nasıl bir yer, nasıl bir pakette aldığımı da göstereyim size. Gözü yakmıyor. Akıtmıyor. Gözümle alakalı hiçbir sıkıntım yok şu an. İnanılmaz rahat. Bence de akşam gece sürülüp yatılması gereken bir muhabbet yani. Bence öyle. Ama dediğim gibi ben bunu alırım, sürerim, kullanırım diyorsanız ee, olabilir. Niye olmasın? Hemen bir rimel takviyesi yapacağım bunu görüntüyü tamamlamak adına. Üf, bu şeye benzedi. Kardashian makyajlarına benzedi. Onlar da böyle altına üstüne her yerine ilk sezonlarında her yerine siyah göz kalemi çekip takma kirpiklerle falan geziyorlardı ya bütün gün, onlara benzedi. Oradan nasıl görünüyor bilmiyorum. Ee, ama şöyle bir şey söyleyeyim. Mesela bazı eyelinerları sürdüğünüz zaman gözünüzü kurutur. Bazı göz kalemi çıkartma ve ovuşturma isteği sunar. Ee, çok rahat. Sanki şu an gözümde hiçbir şey yokmuş gibi. Ki benim gözüm çok hassastır. Yani beş dakika on dakika sonra bir ovuşturma isteği hissederim gibi geliyordu. Ama değil. Hani ben biraz acemi olduğum için şu an otuz otuz beş kere uğraştım. Bence bunu çok güzel çeken ablalarımız vardır yani böyle tek seferde evden çekip çıkan falan. Bir rimel bitti. Bence kışın inanılmaz güzel olur bu iş. Ya da böyle ağır bir yere giderken falan. Ben beğendim ya.
Ama tabii hemen dezavantajlarını söylüyorum. Küçük bir gözünüz varsa zaten e, göz kalemi ya da eyeliner da gözün içine, şu iç kısmına, şu kısmına eyeliner ya da her tarafım sürme. E, göz kalemi çekmek, oraya bir işlem uygulamak zaten gözünüzü kısar. Eğer gözünüz çok şey değilse, büyük gözlü değilseniz o buraya bir işlem yapmayın yani. Sürme sizin için uygun bir olay değil. Çünkü gözünüzü iyice küçültür. Hani ben sadece normal makyajda üst hattına çekiyorum. Gözümün şekli belli olsun diye en azından. Alt kısmını hep böyle ağır makyajlarda bir gün yaparız. Beyaz göz kalemi çekiyorum. Gözü büyütsün diye. Ee, o yüzden şu an şey olmayabilir yani. Ee, gözü küçük ya da böyle çekik badem gözler için olmuyor. Bu biraz daha böyle eşek göz, büyük gözlüler için. Benim gözüm bile kıstı. Ama çok beğendim. Şu an görüntü çok güzel. Yani e, iyi ki altına makyaj yapmışım bu arada. Mahvoldu vücudum. Ev şu an her taraf sürme. Değdi mi bilmiyorum. Yani evin içindeyim. Değdi mi değmedi mi bilemeyeceğim ama e, güzel bir görüntü var. Kullanır mıyım? Kullanırım ya. Hani arada böyle elimi nereye atsam bir şey çıkıyor şu an. Yani kullanırım. El alıştıktan sonra kullanırım. Biz biraz böyle e, aç kapa toz moz çok uğraştık şu an. Ve çok e, acemi olduğum için oldu bence. Ama güzel. Sakın o TikTok'ta her gördüğünüzde denemeyin arkadaşlar yani. Kadın kör oldu be videoda. O eyeliner'ı çekti, her taraf simsiyah oldu. Tam benim de gözüm sürmeyi toz halinde çektiğim zaman simsiyah oldu ama en azından yanmadı. Rahatım yani. Ne bileyim ben, kadın bunu bu böyle sürülür mü be? Aa, deli misiniz siz? Saçmalamayın sakın öyle. Her gördüğünüzü yapmayın ya. Of, o TikTok çok kötü bir yer zaten de. Neyse, ben görüntüyü çok beğendim. yirmi liraya şu görüntüyü yapabiliyorsunuz. yirmi lira. yirmi lira. Bir de üstüne üstlük sağlıklı ya. Tabii bunlar sağlıklı mıdır bilemem. Ben gittim e, bir dükkandan dedim sürme var mı? Var dediler. En hani orijinali nedir dedim. yirmi lira dedi. Ve aldım geldim. Seç, çeşitleri vardı. Bana daha egzantrik geldi işte, sokuyorsun çıkarıyorsun falan. Abi gerçek sürme bu mudur bilmiyorum. Hani yurt dışından böyle Arap Emirlikleri'nden falan gelen giden olursa haber versin bana, gerçek sürme sipariş eder, bir de onu deneriz. Ama yirmi liraya çok güzel bir görüntü. Yani affedersiniz de yirmi liraya göz kalemi alamıyorsunuz <laughs> artık. Bence aşırı iyi. Gözü de yakmıyor. Sağlıklı olduğu da söyleniyor. Tabii bunu bilemeyeceğim.
Bence güzel. Ay umarım siz de beğenmişsinizdir ya. Benim çok hoşuma gitti. Ben bir iki gün bunu böyle sürer çıkarım. Düzgün bir rimel, düzgün bir şuralara böyle pırıltı mırıltı sürme sürdüm falan. Havalı, güzel. Sürme budur arkadaşlar. Yani sürme buymuş. Ee, umarım siz de beğenmişsinizdir. Umarım güzel de görünüyordur. Umarım aradaki farkı da anlamışsınızdır. Memnun kalmışsınızdır. Bundan ne öğrendik? Her internette gördüğümüzü denemeyeceğiz. Sağa sola sormadan. Kadın kör oldu arkadaşlar. Kadının akıbetini bilen var mı bilmiyorum. Ama bence kesin kör. Evet arkadaşlar. Sürme, eyeliner sürme gözün içine çekilen bir şeydir. Eyeliner dışına ve dibine çekilen bir şeydir. Fark anladıysak bana paydos. <laughs> Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı ve yorumlarınızı aşağı bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.